Bana söyle bakalım sen. Ali sabah kalktı. Nereye gidiyor?
Altı.
Nereye gidiyor? Okula gidiyor. Neye bindi?
Aba.
Arabaya. Kim götürüyor?
Anne.
Annesi götürüyor. Okulda ne yapacak?
Diğer.
Ders yapacak. Başka neyle oynayacak okulda?
Top.
Topla oynayacak. Sonra okuldan döndükten sonra nereye gidecek?
Aba.
Eve gidecek. Evde ne yiyecek? Ne yiyecek?
Baba.
Çorba içecek. Evet, çorba içecek. Ondan sonra Ali'nin bir hayvanı vardır. Hangi hayvanıyla oynayacak?
Me.
Köpek.
De. De.
Köpekle oynayacak. Sonra babası onu nereye götürecek?
Baba.
Parka. Parkta ne yapacak?
Da.
Oynayacak. Zıplayacak. Zıp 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 zıp. Sallanacak. Evet. Sonra eve gelip ne yapacak?
Da.
Uyuyacak. Uyku. Söyle bakalım, uyuyacak.
Da.
Uyuyacak. Neden?
Da.
Çünkü yoruldu.
Da.
Evet, uykusu var. Sonra sabah kalkınca ne diyecek? Ne diyecek? Günaydın. Günaydın. Günaydın.
Azat.
Günaydın. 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 Sonra neyi yapacak? Kahvaltı yapacak. Kahvaltıda ne içecek?
Da.
Çay içecek. Sonra ne yiyecek?
Da.
Ekmek. Ekmek yiyecek. Yumurta yiyecek. Başka?
Da. Da.
Yiyecek. Sonra yedikten sonra nereye gidecek?
Baba.
Okula.
Ada.
Okul.
Adı.
Okula gidecek. Çak bakalım. Sen harikasın.
Hı.
Beni seviyor musun?
Dedim.